Evet, sırada kadim şehirlerimizde bugün bizi hangi etkinlikler bekliyor? O var, gelin birlikte bakalım.
Kazakistan'da benzersiz bir sihirbazlık gösterisi seyircilerini bekleyecek. Bu gösteriyi izleyen her izleyici gösterinin bir katılımcısı olabilme imkanı kazanacak. Kazakça terapi, ulusal sanat ve modern müziğin sahnede yeni bir düzeyde sentezini sergileyen eşsiz bir proje. Ulusal enstrümanların sesi ve modern sahne efektleri bir araya gelerek gerçek bir müzik terapisine dönüşüyor. Bu akşam Aşkabat'ta Alparslan Türkmenistan Milli Dram Tiyatrosu'nda Bekleyenim adlı oyun sahnelenecek. Senelerce birbirini bekleyen aşıkların hikayesi hem komik sahnelerle kahkaha attıran hem de duygusal anlarla kalpleri ısıtan umut, sadakat ve özlem dolu bu oyun seyirciyi hem duygulandıracak hem de düşündürecek.